Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizler birlikte komik başlayacağız. Hemen şey yapalım, komik videolar. Tabii ki. Buna geç, baştan başla. İzlemeye çalıştım. Aklıma bir şey geldi. Bu ne oğlum ne? Benim abone olduğun için çok teşekkür ederim. Sen bir tanesin. <laughs> Bye. Ne oldu? Ne oldu? Ananı ne oldu? Kocam maaşı aldığında bana para. Bu ne oğlum ya, bu ne iş? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu kedi mi köpek? Hı. Bu ne?
Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım.
Evet. <laughs> Bir dakika.
Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım.
<laughs> Bu ne lan? Sen nesin? Bunu geç aldım. Ha, üstte de emoji koy. Yalnız o dağıtım ki baya baya. Bu ne la? Acaba bu ne? Du du du. <laughs> Bu nasıl papa? Harbiden bu nasıl papağan kardeşim, bu ne Allah bela. Bu papağan bizim Allah belamızı. Ne diyorsun lan? <laughs> Telefon. Yağmurdan kaçarken doluya beğenmedin. Ne lan maymun? Oğlum bu nasıl bir gülüş? <laughs> Gülmekten karnım ağrıdı. Ben de Sivaslıyım diyor. <laughs> La ben de Sivaslıyım. Ne? <laughs> Bu ne lan cidden? Asıl sen nesin lan? Lan sen nesin diyorum. Bu ne?
<laughs>
Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği
Bari bir araya da 31 koysaydın.
Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip sapienler tedbirlerini.
Oha, bu nasıl bir araba? Bu ne lan? Karton adam mı olur?
Fakat hazırlıksız dalgıç
Bu ne lan? Lan bu ne oğlum?
bir kulaç daha olabildiğince fazla.
Lan bunun neresi komik? Lan adam ne yapıyor orada?
Ağacın altında bir şey olmaz dedi.
<laughs> Lan arabanın üstüne ne yapıyordu?
7 sencakli kalanı muhafaza ediyor.
Lan pokunu mu yapıyorsun oraya?
Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu düşmeden eritmeye çalışıyor.
Lan ne yapıyorsun sen?
Şimdi tek başınayken
Oğlum bu nasıl bir şey lan? O neydi la? Bilmem la. Harbiden bu neydi la? Oğlum <laughs> ülkemi poliste kafa yedi. Nasıl? Lan sen polisin ne karnabahar? <laughs> Acaba neye gülüyorlar? Size yoruma yaz. Yoruma. Size yoruma. Ne? Acaba ne gülüyor? Oğlum bu gülme mi lan? Oha lan ölmüş. Mehmet kim lan?
Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Mehmet ölmüş. Mehmet ölmüş arkadaş. Bu ne lan? Tavuk adam mı bu? Bu ne Allah belanı?
Abi çekiciniz var mı?
Haykırdım lan.
Saksı çekeceksin abi.
<laughs> Sabahtan beri bunu biliyorum. Kim yaptı bunu? Bilmem. <laughs> Lan bunu kim yaptı harbiden? Bekle. <laughs> Yalnız orası kötüydü. Orası kötüydü. Tamam burası tamam da diğer yer kötü. Ama komik. <laughs> Komik ama kötü bir şey. Arkadaşlar dün başıma böyle bir şey geldi. Oruçum bozulur mu? Yok kardeşim bozulmaz. Oha. Kardeşim cidden bozulurmuş lan. Dev fareyi gören kedi ruhunu teslim etti. Ruhunu adama mı vermiş? Bu ne lan? Adam patladı lan. Sonu muhteşem. Bakalım.
<laughs> Ama küfür olmaz. Şey. <laughs> Biraz da gülelim. Bakışmaya gelmedim. Böyle hadi dağılmanızı bekliyorum. Bu ne lan? Ezan okunuyor arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz Allah? Bu ne lan? Biraz da gülelim. Amına konina. Ne yazıyorlar bu? Daha demin küfür etmedim. Hayır. Balkondan bakmakta yaz. Oğlum bu nasıl polis? Sokağa çıkma yasağı başladı. Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum?
Ses ver Adana zirveden sana. Durmak yok bir patlamaya devam.
Bam.
Yok alırsınız sizi sigara falan. Uçuyoruz kızlar yıktı havaya.
Oğlum hava. Oğlum bomba mı patlıyor sanki? Oğlum bu ne la? Oha. Aynısı olmuş. Kim olmuş? Bu ne lan?
Anne, sana kız buldum.
Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
<laughs> Ne deterjan? Ses. Bekle. Bir dakika.
Böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
Burada ses gidiyor. Neyse. Oğlum yere atıyorlar robot süp. Size yazıklar olsun. Robota yazık Allah belanı. Oha helal olsun cidden. Evin içine atmayı nasıl başardım?
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum. Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi? Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Gör.
<laughs> Ne zaman izlesem gülüyorum. Kaç?
Rahime maliki yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke
Bu ne lan? Yeniden ne yapalım? Oğlum bu ne lan? Tam da popunu. Evet arkadaşlar, bu oyunluk videomuz bu kadardı. Yarınki videomuzda sıra bay bay. Durun arkadaşlar. Durun, gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Gitmeyin arkadaşlar. Gitmeyin. Evet. Oğlum kötü mü? Bekle. He. Durun şuna son bir kez daha bakacağım. <clears throat> Dur şu bitsin. Sonra da gideyim. Hadi bak. Gideceğim gideceğim.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım.
Götüme kalk.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Sakın da hastalanmayın. Hastalanırsanız doktora gitmek zorunda kalırsınız. Hadi bay bay.